Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar video çekiyorum arkadaşlar ve arkadaşlar kaç gündür video çekmiyorum ve bugün tekrar çekiyorum. Çekiyorum, çekiyorum. Ya arkadaşlar benim arkadaşlar burada yapacağım arkadaşlar şey arkadaşlar. Buradan arkadaşlar ben görevleri sonuna kadar bitirdim ve Luban birinci bırakması aldım ve arkadaşlar bugün onları teker teker hepsini bir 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 yaparak arkadaşlar böyle birazcık ilerleyebileceğiz, yani az çok da olmasa az da hani şey yapacağız ve ben de Lou'yu aldıktan sonra videoyu çekeceğim arkadaşlar ve hadi şimdi başlayalım. Hadi. Şimdi bir görevlere bakalım nasıl görevler var. Şimdi bunun bir tane beşlik görevi varmış, ben dört yaptım. Düşman, on beş düşman öldürü var Piper'la. Çok kolay bu. Maç maç kazan işte böyle. Bir tane var beş yüzlük işte arkadaşlar, hepsini yapacağız teker teker. Hadi başlayalım. Arkadaşlar ilkinden Piper'la gireceğim ve bir kişi öldüreceğim ve artık iki yüz elli gelecek. Şimdi başlayacağım işte. Attı bir de ya. Gözümle burnum kaşınıyor. Öldürüyorum. Gel. Ya öldü ya. Bu kadar basitti ya. Yemin ediyorum bu kadar basitti. Bu kadar basitti ya. Al şu kutuları da al bari. Boşa gitmesin kutu. Bu kutuları da hemen alayım abi. Sana kazanmam artık gerek yok. Ben gaz öleyim. Şuradan gaz öleceğim artık. Gaz öleyim. Ve artık bu oyun da bitsin. Bitti. Yeni göreve devam edelim. Evet sonunda kaç gelmiş bakalım. Gördüğünüz gibi bir beş yüz iki yüz ellilik gelmiş ve iki yüz ellilik güzel. Hop iki yüz ellilik. iki yüz ellilik geldi ve üç yüz on bir oldu ve devam ediyoruz. Şimdi bakalım sırada kimin görevi varmış. Bu onunkini yapayım arkadaşlar. Bunu hesaplaşmada yapacağım ve çift hesaplaşmada yapacağım. Devam edelim. Hadi ya sen girene kadar. Aa Mortis var. Mortis iyidir. Mortis severim. Bu sefer internet pek iyi çekmiyor. Ama ben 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 bence saklanayım direkt ya. Onu bırakayım yalnız yalnız. Ama o onu öldürür. Bebek ya. Bebeksin ya. Hayır bebeksiniz siz. Ben sizle oynamayacağım. Siz bebeksiniz. Gidin. Nani burada mı? Oh değilmiş. Çünkü Nani olduğu için ağzımız gözümüz kırar. Bende var mıydı Nani hatırlamıyorum. Ama Nani destansı ya. Çabuk çıkar bana o. Aa, abi ya üçüncü olduk ya. Abi, Poco'ya çok bir, bir canlık kalmıştı. Canını doldurdu ya. Ve ikinci yarıda girdim ve birinci de yapamadım ya. Bu sefer bayağı yapacağım gibi hissediyorum.
Aha, aha bir dakika şuraya saklanayım. Son kutuları bedavaya kırtıyorum. Yani uğraşmama artık gerek yok. Bir gelmeyin, ben saklanacağım ya. Yemin ediyorum ben saklanacağım. Oha, bir dakika, bu beni öldürür. Yemin ediyorum bu beni öldürür. Beni öldürür. Şunu, şunu seni şuraya alayım olmasın o. Ah, elim kaşınıyor. Ah. Eh, ah hayır. İşiniz dilinizi kaşımayınız. Devam ediyoruz ve kazandık. Ve bir iki yüz ellilik daha geliyor ve şunu da öldüreyim. Ben bir de kırk elması alacağım şimdi. Çünkü bunu yaptıktan sonra galiba ya da başka. Hayır. Tek attı. Neyse abi gene de almış oluyoruz. Bakalım. Şey gel. Oo, oo. yedi yüz elli geldi ya yanlışlıkla. Ben aa, bunları teker teker yapacağım. Evet. Kaç geldik? yedi yüz elli. Tamam, iki tane, üç. Üç tane şeyim oldu. Elması aldım. Kutuyu aldım. Bir tane daha kutu aldım ve üstüne bir de jeton katlayıcı alıyorum. Evet, bir jetonumuz oldu sayın şu anda. Ah, şey şey oldu. Ha, bin jetonumuz oldu ve sonra buradan bin tane daha ilerleyeceğiz. Ve iki tane daha şeyimiz olacak. Ama bu videoda olmayabilir. Bakın arkadaşlar iki yüz elli, iki yüz ellilik, iki yüz ellilik. Toplam yedi yüz elli. Bunları yapıyoruz hadi. Bunu şeyle yapacağım, o yüzden beş yüzlük yapacağım. Arkadaşlar bayağı kastık. yirmi yediye kadar kasacağız bu. Yani şu anda ben yirmi beşe kadar kasacağım ama aslında yirmi dört, yirmi yedi olacak yani. Yu'ya çok az kaldı. Ben saklanacağım, hiç vurmayacağım. Ama vursam mı ya? Çok ara, takım çok arkada kaldı. Vurmaya başladım, herkes kaçmaya başladı. altıya dört ben yaptım hepsini onların. Ah öldüm ya. Abi Beatrice. Beatrice diyorum ben arkadaşlar. Hayır. Oh kankanımı açtım. Gel. Gel. Oğlum bu öldürecek, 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 öldürecek. Oğlum şeyin arkasından vuruyor ya. Hile, hilecidir. Hileciler. Eskiden hile açtılar diye bahaneye girerdim. Abi yapmayın ya. Bir yapmayın. Şuradan bir saklanayım. Oğlum vuruyorlar. on yedi on sekiz. Poco sen de kaç, sanki dünyanın en güçlü karakteri. Poco lok lok tutuyor, bitiyor. Bu kadar kazanıyor sonra. Oğlum kazanmıyor, kaybediyor. Ne hiç şey. Şey yapıyorum ben. Oğlum ben de bilmiyorum, gitti sandım video. Korkuttu benim Mobizen. Mobizen'i şikayet edeceğim şimdi. Oğlum yapmasaydınız, etmeseydiniz. Oğlum bir Barley o kadar güçlü yapmasaydınız, etmeseydiniz. Bir dakika. Gel. Gel. Çok fena bir savaş. Poco sanki hepsini kazanacak. Bu ne ya? Yok abi daha bir sürü kurtarmamız gerekiyor. Ben bırakıyorum oyunu. <clears throat> Ve bitti oyun, bitti. Bitti. Neden ilkince kazanamıyorum bunu anlamıyorum ya. Neden kazanamadığını anladım çünkü altı yüz beş yüzlük kupalı Rosa benim. Neyse devam, bir şey olmaz çoktan. Ya düşük kupaymış. Düşük kupa olsa ne oluyor, olmasa ne oluyor? Sadece üç kupa veriyorsun, bu kadar. Kazandığında dört tabi. Ama yani dört de yani o kadar da yani bir işe yaramaz yani. Burada koca koca on bin kupayım ben yani ya. Tam yirmi bin kupalık olanlar da var yani. on bin de az ama az değil. Gel oğlum. Gel direkt saldıracağım. Yani eskiden böyle sanardım bak. Şeydeydim, en, en baş en alttaydım. Böyle şeydeydim. Ee, çok en arkadaydım. Ben de böyle sanardım böyle pro oluyorsun, bir şey oluyorsun diye. Çok pro oluyorsun sanıyordum ama bayağı pro oluyorsun san- sanıyordum. Böyle on bin kupayı böyle görünce dedim ki artık burası da yani oho dedim yani çok prolar demek yani diyorum ben de. Aklımdan çok pro olursun diyor. Aha çekti beni. Hadi gelin ya. on altıya yirmi üç ne ya? Biz yani soğumak istiyorum. on altıya yirmi üç ne ya? Oğlum neden ben bu şeyi kazanamadım ya? Hiç anlamadım, yemin ediyorum. Hiçbirini kazanamadım. O kal kazanamadım ben de bunu ya. Ya adamların yüz canı falan kalmış, adam öldüremiyor ya. Bir de Surge yani ya. Ne şeysiniz ya, pro noobsmuşsun ya. Abi şu adamın yüz canı kaldı, öldürmüyor ya. İnşallah on bin kupa kaybetmiş. üç kupasını gene alıyoruz herhalde. Hadi artık kazanayım ya. Aha, koydu taret'i oraya. üçe iki. Kötü. Kötü ya, çok kötü ya. Vah, saldırın birbirine Rosa versus Rosa kanka anlaştı Rosa. Rosa kazandı. Rosa versus Rosa dövüşünde Rosa kazandı. Şimdi diğer Rosa şey yaptı. Gene Rosa kazandı. Süper. Her tarafım kaşınıyor ya. Ben ne bilsem. Şurada takılan. Rosa'nın kanka çok işe yarıyor ya. İşleri güçleri hile ya. Abi gittim ben artık. Ben artık vazgeçiyorum bundan. Yani olmaz, imkansız artık ya. beş dakikadan başladım yemin ediyorum. Hepsini kazandım. Bir de berabere kaldım. beş dakikadan başladım. Diğer hiçbirini yapamadım ya. Bir maç tekrar başladı. Çok güzel bir maçtı. Rosa gidiyordu. Başka bir Rosa var mıydı? Başka bir Rosa yoktu. O ne? Mortis mi? Ha. Ben, ben şeymiş. Daryl'mış. Mortis sanıyoruz. Frank şey Daryl. Frank, Frank mi Daryl çok karıştırıyorum artık ben. Yemin ediyorum ki çok karıştırıyorum. Hatta bak bu videoda öğrenmiş olduğunuz karıştırdım. Oley. Tamam o zaman. Adamları çok fena dövüyoruz. Dövmüyoruz, öldürüyor. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Aha, yemin ederim çok öldüm. Fena öldüm.
Devam. Açtım şu kalkanı. Hadi beni öldür. Öldür. Ha tamam, öldürecek. Oğlum geç, oğlum geç, oğlum geç. Oğlum git ya, bir gidin ya. yedi on üç abi, çok güzel, bayağı güzel. Bayağı güzel, bayağı güzel, bayağı güzel. Of. Güzel, bayağı güzel. on dokuza on. sekiz bit olması çok iyi olmuş. Ama oğlum bu çocuk birazcık abarttı ya. Çok oğlum, oradan öldürürler seni adamlar. O ikisini de aynı anda oldum lan. Hatta şu, can, şu kadar canlı. Parmak kadar canlı oldum. Şunu da öldüreyim, şunu da öldüreyim, bunu da öldüreyim. Tamam, bu da öldü, çıkayım şuraya saklanayım. Ve sonunda kazandık. Ve beş yüz daha geldi. beş yüz. Ve bir tane bir tık daha atladık ve bunu arkadaşlar ben şeyleri vermiyorum. Bunları arkadaşlar, çünkü arkadaşlar vermiş miyim birini? Ben vermedim hiçbirini. Vermişimdir ben ya ben. Bekleyemiyorum ki abi ya. Şeriye vereyim bari. Üç tane de bir işe yaramaz ki. Lou'ya verecektim onu ben. Lou'ya verecektim. Dört gün sonra yeni bir video geliyor. Şimdi tek tek kaldı. Ve devam edelim. Ve yeni bir el daha başlıyor. Başladık, devam. Başladık başladık başladık. Şu kutuları alalım. Alalım. Abi çok fena. Kutuyu da alıyorum. Bu kutuyu da alıyorum. Artık hadi ya. Hadi bu. Git git. Şuraya saklandım ben. Buraya da burada kalacağım. Git sen. Aa, vallahi diyor. Kafam yok. Kafam yok. Aa var. Varmış. Abi Mortis gazı ölüyordu ya. Ha galiba can görevi var ama kendisini öldürdü. Yemin ederim bunlar çok kötü ya. I Q'su düşük ya. Yemin ediyorum I Q'su düşük. Vur onu. Oğlum nasıl vuramadı ya? Mortis can görevine bak. Mortis inşallah ölürsün ha. Yok abi abi ben biz bu Mortis'e baksana abi kendini gazı. Evet arkadaşlar, videomuz o kadar. Herkese görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz. Bay bay. Dört gün sonra yeni video geliyor. Hadi görüşürüz. Bay bay.